İstanbul'un fethinin 572. Yıl Dönümü. İstanbul'un fethinin 572. Yıl dönümü dolayısıyla Edirne'de konser veren Jandarma Genel Komutanlığı Mehteran Birliği, vatandaşlara coşku dolu müzik şöleni sundu. Edirne Valiliğince düzenlenen "İstanbul'un Fethi Edirne'den Başlar" programı kapsamında Selimiye Meydanı'nda sahne alan Mehteran Birliği, Devlet Marşı, Yelkenler Biçilecek, Mehterhane-i Hakani Marşı, Fetih Marşı, Ceddin Deden, Buna Er Meydanı Derler, Çıkayım Gideyim Rumeli'ne, Estergon Kalası, Bu Bayrak ve Hücum Marşı ile Gülbang eserlerini seslendirdi. Yaklaşık yarım saat süren konser, izleyicilerden büyük ilgi gördü. Vatandaşlar, Mehteran Birliği'nin marşlarına zaman zaman eşlik etti. Konserin ardından konuşan Vali Yunus Sezer, Eski, Üç Şerefeli ve Selimiye camilerinin dizilişleri bakımından "altın üçgen" olarak anıldığını, bu yerde bulunan Selimiye Meydanı'nın dünyanın en kıymetli noktalarından biri olduğunu söyledi.
Devranına hu diyelim.
Edirne'miz gerçekten de çok önemli bir şehir. Her alanıyla, her yönüyle, her noktasıyla çok önemli bir şehir. Ve bu şehrin bu ülkeye, İslam alemine, bu devlete kattıklarını bir kere daha hatırlamak için bu sene İstanbul'un fethini Edirne'den başlatıyoruz. Bugün arkamızda muhteşem jandarmamızın muhteşem mehter ekibini dinledik. Allah onlardan razı olsun. Teşekkür ediyoruz Edirne'miz adına. Yarın aynı coşkuyu devam ettireceğiz. Şahi toplarıyla beraber hem Meriç Köprüsü'nde hem de burada yaklaşık 1000 Levent ve Yeniçeri kıyafetiyle beraber yürüyüş yapacağız. Fetih yürüyüşünü canlandıracağız. Arkasından yine bu meydanda fetih konserleriyle, mehter konseriyle hem jandarma bandomuzu hem mehter ekibimizi dinleyeceğiz. Hem de bu toprakların evladı Serkan Çağrı'nın yine Fetih ve Balkanlarla ilgili bir konserini dinleyeceğiz. Bu bizim gelecek nesillere bir vesileyle Edirne'nin önemini anlatmak, bizim de tekrar hatıralarımızı ve Edirne'nin önemini yeniden tazeleme adına, hatırlama adına bir programdır.